Merhaba arkadaşlar, ben e, GameLord'dan Doğukan. Şimdi sizlere E T S iki e, nasıl yüzde hesap yaparız onu anlatacağım. Şimdi ilk önce E T S iki bir nokta yirmi iki nokta iki nokta altı sürümleri için yapılacak yüzde save. E, ilk önce e, Euro Truck Simulator save dosyası oyunu tam indir diyeceksiniz. Buradan oyunu hemen indire basacaksınız. Ben e, indirdiğim için bunu yapmayacağım. Şimdi şu RAR'ın içindeki şeyi açıyoruz. E T S save dosyası. Prof, e, profile gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, belgeler deyip e, E T S ikinin bulunduğu belgelerin içinde e, m, pro e, şey yazar. Profiles yazar. Ona tıklayacaksınız. Ondan sonra oradaki e, şunu alıp e, buraya kopya yapıştırdığım zaman e, olacaktır. Şimdi oyuna gireceğiz. E, oyuna girelim. E, şimdi gördüğün, e, e, gördüğünüz gibi e, oldu arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı unutmayın. E, görüşmek üzere.